Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün yanımda Hüseyin ve Furkan var. Furkan kardeşim videoların renk katan şahsı. Sahilde herhalde birkaç kişi daha dahil olur. Sen ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar Furkan'ın deli raporu var. O yüzden böyle. Bak kimler varmış burada.
Gidiyoruz. Çatlak matlak bir yeri var mı?
O lastiğe ne yaptıydın sen? Orası. Lastiğe bak.
Lastiğe dikiş atmak nedir ya?
<laughs> Lastiğe dikiş atmışlar.
Lastik dikiş.
Arkadaş niye motosiklet kaskı takıyor?
Kanka öyle. Kardeş her bisikletçi böyle başlıyor zaten. Ya motosiklet kaskı takacaksın cross. Tamam bu istisna. <laughs> Bunu başlar. <laughs> Sen istisnasın kardeşim.
AGV takıyorsun. Güzel. Aa Furkan şuradan bana atmazsan olmaz.
Buranın adını ben koydum.
<laughs> Ha burası mı?
<laughs> Küçük Furkan.
Küçük Furkan'dan atladık.
Bu küçüktü.
Küçük Furkan'dan geçtik.
Kime fake atsam?
Aha. Kaza oldu.
Aga bir şeyin var mı ya?
İyiyim iyiyim.
İyiyiz de öldük amına koyayım. 10 kişiyiz. Yok da.
İyisin değil mi?
Ne oldu lan?
Tabii iyisin oğlum.
İyiyiz tabii oğlum. <laughs> Soru soracağım.
Tabii iyi. Şimdi ayrıntı var çünkü.
Tek bir soru soracağım.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Tabii iyi olacak oğlum.
Bu ön lastik niye bu kadar havasız? Ne yaptın buna?
Tek bir soru soracağım. Nasıl becerdin?
Kanka havayı içtin mi amına koyayım, ne yaptın?
<laughs> Durdum.
Değil mi?
İşte bekliyorum işte.
Kanka bir şey değil mi? Ama YouTube'a içeri çıktı bak.
Hadi canım. Bak adam
Büyük kaza.
<laughs> Büyük kaza. <laughs> Profesyoneller diyor ki koltuğu çok aşağıda kullanmak dizlere zararlı. Ne yapsın bu adam?
alışkınım ya.
Dizini şuraya çekiyor.
Giderim ben böyle baya.
Bak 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 minnoş.
Al işte. O yok, bu sayılmaz.
Bu iş değil. Daha farklı şeyler.
<laughs> Ama bir dahakine daha güzel düş. Takla falan at.
Öyle yaptım oğlum.
İnşallah yani.
Zil yoksa böyle yapıyoruz. Öğrenmek için. Bak bunlar yine düşecek ha. Düştüm.
Büyük Furkan'a geldik.
Aa, büyük Furkan. Kardeşim senin lastiğin bana mı değiyor, bana mı öyle geldi? Ne demek abi? <laughs>
Bak yine şimdi bana ne ya? Sen niye değdiriyorsun hep?
Değmiyor lan. Furkan dur kardeşim kenarda.
Merdiveni niye vermedin?
Biraz da Furkan'ın gözünden izleyin.
Şimdi sıra bende.
Furkan'ın gözünden izleyin bakalım.
Evet.
Konuşabilirsin video.
Ne konuşayım ben konuşmam mı?
Konuş konuş. Evet arkadaşlar.
Şimdi kamerayı dızlasam acaba nereye kadar kaçabilirim? Kanka sen 2 dakika şuraya gitsene. He? Seni çağırıyor ya biri. <laughs> Dünyanın en uzun tek tekerine hoş geldiniz. Şaka yaptım, benim en uzun tekerim. Ne yapıyorsun ya? Ah, atamadım. Olsun.
Şimdi buraya geliyorsunuz böyle, tamam mı? Önü çekiyorsunuz, geliyor. Evet, bu olmadı. Bu olmadı. Ama oluyor böyle şeyler. Asıl şeyler şöyle. Konuşamıyorum. <laughs> Bunu geliyorsunuz. Böyle. Şöyle. Bu da olmadı. Fail 2. Her gün yaptığım şeyi yapamıyorum. Bitti.
Evet, 180 atacak BMX'le. At bakayım. Ah. Oh. Çok yorucu bir bisiklet lan bu. Ama harbi. Yürüyorduk. Bu benim bisiklet değil mi? Evet.
Beni mi çekiyor?
Çekeriz dayı. Yap. Yap çekeyim.
Çek bakalım da. Yeter.
Yeter. Ya aman aman. Arkadaşlar Furkan'ı düzeltemiyoruz maalesef. Yani yok, çocuk düz git demiyor maalesef. İlle bir yerden haplayacak, zıplayacak.
Belli değil. Bana bakmayın.
Evet, kızlar numaranı aldı. <laughs> Çocuk kaza yaptı. Yardıma gelen kız numarasını aldı.
Aa, düştüm.
Ben de düştüm. Sahilde kız düşürdük. Çok riskli oldu. Sendeyiz Furkan.
Fren mi tutmuyor sen?
Bu kim ya? Ne haber dostum? Zeyn Selim. Tanıyor herkes zaten.
Durmuyor diye. Şimdi. Nefes alamıyorum. Yemin ederim nefes alamıyorum.
Oğlum yamuk mu?
Yapıyor musun? Ya bir sus.
Bu düşüyor ha düşüyor.
Kardeşim kaç.
Lastiği yıkadık ya maksat.
Aynen tabii. Oğlum her gün bir şey kırıyorsun.
Oğlum ya niye sadece bisiklet düştü? Sen de bir devrilseydin bir kahkaha atsaydım ya.
<laughs> Lastik soruyor bak bak.
Kanala abone ol. Like at. Neydi lan başka? <laughs> Beğenmeyi unutma.
Beğen. Kaydet.
Sonra
O alttaki tuşların hepsine bas yani.
Aynen, alttakilerin hepsine bas.
<laughs> paylaş maylaş ne varsa yap.
Yani ilk baştakine kesin bas ama.
Ama spamlama.
Aynen.
<laughs> Kapatmıyor kanalı amına.
<laughs> Spamlıyor ya.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.